Evet, herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Direwolf20'nin 1.7.10 paketini oynuyorum ama serverda oynuyorum. Yanımda da Eray var. O şu an serverda yok arkadaşlar. Eğer benimle serverda oynamak istiyorsanız altta serverın IP'sini vereceğim. Oyundaki adım Kremlin78. Şöyle yazayım. Kremlin78. Benimle oynamak isterseniz eğer aşağıdaki IP'ye gelip öyle Kremlin78'e yani bana TP atarsanız ben kabul ederim ama sizin burada yaşamanıza, yani benle kalmanıza izin vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü yani trollemeler olabiliyor arada sırada, yani yanlışlıkla da olsa. Yani büyük bir çoğunluğunuz trolleyeceğiniz için yanımda yaşamayacaksınız arkadaşlar. Az ilerime ev yaparsanız sıkıntı olmaz. Ben bayağı geliştim arkadaşlar serverda. Biliyorsunuz benim single player serim de var. Bugün videosunu çekemedim, kusura bakmayın. Azıcık işim oldu. Ayrıca bazı işlerim de var. Evet. Şimdi evi biraz gezdirelim. Öncelikle burada Magma Crackable var. İşte burada Slice and Splice var. Painting Machine, Alloy Smelter, Sag Mill vesaire. Burada AE sistem var. Evet geldim. Ve şu nükleer reaktör sistemini göstereyim arkadaşlar. Bu sistem ne kadar enerji harcadığımızı, enerjinin ne kadar olduğunu ve ne kadar enerji ürettiğimizi gösteriyor. Ayrıca reaktörle ilgili bilgileri de sağ alt köşede görebilirsiniz. Şu çubuk ne işe yarıyor derseniz o da türbin arkadaşlar. Yani reaktörü soğutmak için kullanılan arkadaş. Evet, bakalım çalışacak mı? Bekleyin. %19 olunca çalışması gerek. Evet, tada.
Gördüğünüz gibi sağ üst köşede kaç adet ürettiğimizi yazıyor. Gelin bakalım ne reaktöre. Reaktörümüz bu arkadaşlar. Biraz küçük oda. Kusura bakmayın. 5 tane <clears throat> Yellorium rodu var. Burada da zaten genel özelliklerini görebilirsiniz. Burası çok karışık arkadaşlar. Şurada crafting unit'imiz var. Ve şu prokesörler var. Bunlar normalde kolay bir biçimde yapılmıyor. Bu inscriber'lar yapıyor. Ama ben sistemi otomatikleştirdim. Şöyle göstereyim mesela. Mesela bir adet Log Express yapalım. Yani bunu yapması o kadar zor değil arkadaşlar. Bunu yapmayı gösteririm. Bunları böyle içine koyuyoruz. Bunlar yerlerine gidiyor. Buraya, buraya. Redstone da burada bekliyor. Onlar craft olduktan sonra tabi bu otomatik sistem. Bu da craft oluyor. Bu da buraya gelip sisteme gidiyor. Ve hile yapmam imkansız arkadaşlar. Çünkü serverda oynuyorum ve benim serverimde değil. Yani bunların hepsini kendi emeğimle yaptım. İşte şurada mesela şu Thaumcraft chest. Şu çiçek chest'i, bu seed chest'i, bu da Botania chest'i. Burada Thaumcraft'la Botania'nın petali var. Petali. Burada da Bibliocraft'ın ufak bir şey var. Burada da Rolling Machine var. Burada da Energetic Infuser, eşyaları şarj etmek için kullanıyorum. Ve şu tarafta da güzel şeyler var. Dediğim gibi eğer benimle oynamak istiyorsanız buraya gelirsiniz. Burada da böyle bir sistemimiz var. Bu işte canavarları öldürerek işte eşyalar geliyor mesela, bakın. Creeper kafası, Creeper Plant Seed, Ender Fragment. Bakın Iron'la Glowstone bile gelmiş yani. Ve burada da Mob Essence. 83 gol olmuş. Burada da Ender IO'nun otomatik farmı var arkadaşlar. Bu farm sayesinde ekmek vesaire üretiyorum.
Ayrıca şu Sudge boyaları şurada. Sudge buraya gelerek ağaçların daha hızlı kesilmesine yardımcı oluyor ve yakınında durduğum için şey yaptı. O çalıştıkça da bu eşyaları çıkartıyor. Ayrıca burada Botania odamız var ve mana birikmiş bir bakalım. Evet, fazla mana yok aslında. Yani bu kadar dye bloom'la o kadar yani saatler geçti anca o kadar olmuş. Burada da ağaç sistemimiz var. Yani beklerim açıkçası. Burada da full şarjlı harcanık enerji cell var. 2 milyon adet. Nükleer reaktör test etmek için şarj ettim bunu. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Eğer ben oynamak istiyorsanız alttaki IP'ye gelebilirsiniz. TeamSpeak veya Skype de olur. Skype adresim gamesturkiye.com şu şekilde yazılıyor. Yazılışını okuyacaktım size ama olmadı. Şivem, yani dilim dönmedi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi. Ha, bir de şurada da sugarcane tarlası var. Sugarcane'ler otomatik olarak büyüyor ama niye channel eksik? Ha, şu arkadaşları şuraya alayım. Bakın kestim. Şimdi bunları nereye koysak? Bunları görünür bir yere koymak lazım arkadaşlar, yoksa olmuyor. Şuraya yerleştirelim. Hadi. Nereye kayboldu? Şuraya yerleştirelim. Evet, çalışmaya başladı. ME interface. Bir bakalım, channel'ı kontrol edelim, ne olur ne olmaz. Dense cable kullanmam lazım ama bir bakalım kaç channel. Evet, 2 channel. Sıkıntı yok. Burada kaç channel'mış? Hemen bakalım. Şöyle. Burası doludur kesin. Evet, dolu, 8 channel. Tamam. Evet. Bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.